Mutfak T V sayfama ve mutfağıma hoş geldiniz. Patlıcan mevsimi geldiğine göre artık bol bol patlıcanlı gözleme yapıp yiyebiliriz. Bu lezzeti ben yıllar önce Bursa Cumalı Kızık'ta yemiştim. Biliyorsunuz orada Kınalı Kar dizisi çekilmişti. Dizi setini ziyarete gitmiştik, gezmeye gitmiştik. E, o dizinin evlerinden birinde e, böyle masalar kurmuşlardı. Farklı çeşitli böyle gözlemeler yapıp ikram ediyorlardı. Tabii satıyorlardı. Biz de birinde oturduk ve gözleme yiyelim dedik. Hangisini istersiniz dediler. Patlıcanlıyı seçelim dedik. Çünkü hiç yemediğimiz bir lezzetti. Muhteşemdi gerçekten. O kadar güzeldi ki anlatamam. Bunu da ben evde yapmak istedim. Tarifi de sizinle paylaşayım. Neler kullanacağız? Patlıcan, biber, domates, soğan. Bunları patlıcanı kavurmak için hazırlayacağım. Daha sonra da hamurunu. İlk önce patlıcanı küçük küçük doğrayalım. iki ya da üç adet bostan patlıcanı kullandım. Bostan patlıcanı daha bereketli olduğu için tercihimi bostan patlıcandan yana kullanıyorum. iki ya da üç adet fark etmez kaç tane yapacaksanız gözlemeyi onun için iç harcı hazırlayabilirsiniz. Aslında bu iç harç aynı zamanda bir yemek oluyor. Artsa bile hiç merak etmeyin, buzdolabına kaldırıp daha sonra yemek niyetine de yiyebilirsiniz. Patlıcanın kabuğunu alacalı soydum ve küp küp doğruyorum. Bir adet büyük boy soğan kullandım ama siz isterseniz bolca yapabilirsiniz. Hatta biberini, domatesini de fazla fazladan yapabilirsiniz. Soğanı, biberi, domatesleri de böyle küçük küçük doğrayacağım ve bu aşamaları çok hızlı bir şekilde sizi sıkmadan geçmek istiyorum. Göstermekte de fayda var tabii ne yaptığımı. Tavaya yaklaşık yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ilave ediyorum. Ben zeytinyağı kullandım. E, dilediğiniz sıvı yağ kullanabilirsiniz. Soğanları ilave edip biraz kavuruyorum. Soğanlar kavrulduktan sonra da yeşil biberi ekliyorum. Onu da kavurduktan sonra artık domates ve patlıcanı ilave edeceğim. Bunu aslında çiğden de yapabilirsiniz. O zaman patlıcanları biraz suda bekletip acı suyunu sıkıp, ki bizim Amerika'da kullandığımız patlıcanlarda acı su olmuyor. Yani zaten tatlı bir lezzeti var patlıcanın. O yüzden ekstradan böyle tuzlu suda bekletip acısını çıkarmıyorum. Ama bu iç harcı çiğden kullanmak isterseniz eğer patlıcanı tuzlu suda bekletip acısını çıkardıktan sonra iyice sıkabilirsiniz. Geri kalan malzemeleri hiç kavurmadan ekleyip karıştırıp biraz beklettikten sonra kullanabilirsiniz. Ama ben Yemek olarak da yapacağım için e, kavurdum. Hatta Cumalı Kızık'ta yediğim patlıcanlı e, gözlemenin de iç harcı pişmişti. Çünkü teyze yaptığı sacın yanında aynı zamanda bir tane tencere koymuş. E, harcı oradan alıp gözlemenin içerisine koyup katlayıp pişiriyordu. Evet, patlıcan ve domatesi de e, birlikte böyle biraz kavurdum, kapağını kapattım. Patlıcan suyunu bıraktı. Daha sonra da suyunu çekti. Şimdi de baharatları ekledim. Tuz, karabiber, kırmızı toz biber ve dilediğiniz baharatları ilave edebilirsiniz buna. Tamamen suyunu çekince de ocaktan alıyorum ve e, soğumaya bırakıyorum. Ve hamurunu yapacağım. Hamurunu ben bol yaptım çünkü iç harcını da bol yapmıştım. O yüzden e, siz daha da azaltabilirsiniz bu ölçüyü. iki su bardağı suyu e, yoğurma kabına alıyorum. Ben makinede yoğurdum ama bu elde de gayet güzel bir şekilde yoğrulur. Bir buçuk yemek kaşığı kuru maya ilave ediyorum suyun üzerine ve bir yemek kaşığı da şeker ekleyip biraz karıştırıp mayalandırıyorum. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. İç harcında da tuz var ki hamuru tuzlu yapmaya gerek yok. Yaklaşık yedi sekiz su bardağı un ilave ettim. E, tabi azar azar ekleyin. Unun e, kalitesine göre bu değişebilir. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. Unu iki üç seferde ilave edip hamuru yoğurdum. Ve biraz un fazla geldi. Azıcık su ilave ederek tekrar böyle istediğim kıvama getirdim. Cıvık olursa un ekleyeceğiz. Çok sert olursa da su ekleyip istediğimiz kıvama getirebiliriz. Üzerini kapatıyorum. Yaklaşık kırk beş dakika kadar mayalanmaya bırakıyorum. Bu gözleme tarifini e, mayasız hamurdan da yapabilirsiniz. Ama ben bu defa tercihimi mayalı hamurdan yana yaptım. Ve küçük e, parçalar koparıyorum. Yuvarlayıp bir kenara, bir tabağa diziyorum. Ve ilk yuvarladığım hamurdan başlayarak un serpip merdane ile açıyorum. Geri kalan üzerini de tabii kurumaması için bir bez kapatıyorum. Servis tabağı büyüklüğünde açtığım e, yufkanın üzerine patlıcanlı iç harçtan koyuyorum. Kapatıp kenar kısmını da bir ruletle kesiyorum.
İki türlü yaptım. Bir tanesi sade patlıcanlı, bir tanesi de patlıcanın üzerine, e, peynir serperek yaptım. O da çok güzeldi. Gözlemelerin hepsini bu şekilde yapıp bir kenarda bezin üzerine diziyorum. Onun üzerini de kapatıyorum, e, ki kurumasın. Ama burada kapatmamışım, daha sonra kapattım. E, üzeri kurumaması için yapıyoruz bu işlemi. Hatta bezin üzerine koyma sebebimiz de böyle, e, alt kısmı iyice yumuşayıp, bekledikçe yumuşuyor çünkü hamur. Yumuşayıp yapışmasın diye. Bunu da peynirli yaptım. Lor peynir koyabilirsiniz, beyaz peynir koyabilirsiniz. Hatta bu tarifi patlıcansız sade peynirli de yapabilirsiniz. Hepsi çok güzel oluyor. Gözlemelerin hepsini bitirip hızlı bir şekilde pişiriyorum. Peki hızlı nasıl pişiriyorum? İşte aynen böyle iki tane tava koyuyorum. İkisini de birazcık yağlıyorum. Orta ateşte her tavaya ikişer tane gözleme koyup pişiriyorum. Gerçekten bu şekilde çok hızlı pişiyor. Yani bir an önce böyle bitirmiş oluyorsun bütün gözlemeleri. İç harcı zaten hazır pişmiş. E, yufkaların da her iki tarafı kızarınca artık ocaktan alıyorum. Tabii bunu kontrollü, e, yapıyoruz. Her iki tavayı, e, yanmaması için. Bir yandan da pişen gözlemeleri tereyağıyla yağlıyorum. Fırçayla yaparsanız daha kolay olur. Harika bir lezzet gerçekten. Belki de benim gibi ilk defa, e, yiyeceksiniz bunu. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, yoruma bir kalp bırakmayı unutmayın. Böylece bana destek vermiş olursunuz. Bu desteğiniz için de teşekkür ederim. Başka güzel tariflerde de buluşmak istiyorsanız eğer kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, afiyetle kalın.